Selam millet, ben Şefik ve bu da Far Cry Primal'ın yeni bölümü. Bir önceki bölümün sonunda ben kafamı dinleyeyim diye mağarama girdim ama uyandığımda baş, e, başka bir mağaraya girmiştim. Uyandığımda kendi mağaramda buldum kendimi. Madem öyle e, hazır gelmişken şuraya bir bakalım. Bakalım Journey'lerin on üçünü sadece üçünü bitirmişim. Ee, bakalım bakalım Beast Master Hunts Completed e, o sıfır. Allah Allah. Outpost Bonfire beş. Bayağı bir şey tamamlamamışım ama e, avlanan ve tame edilen hayvan sayısı görüyorsunuz yani fena değilim orada. Collectible Found zaten o, o mümkün değil. Şimdi e, biz en son bir bu şeylerle kapışmıştık. Kimdi onlar hatırlamıyorum. E, İzi, İziba mı neydi onların adı? İzbe. İzbe bir yerde birileriyle kapışmıştık. Ee, neyse onunla uğraşırız. Şimdi ha şurada pardon buldum. Kimlerdi onlar? İzila. Tamam. Oraya dalacağız. Oraya dalamam. Ben şu an orası very hard. Ee, hazır eve dönmüşken şu abi var ya, bir tane tek kollu bir adam bulmuştuk. Voga Crafter. Bununla bir, e, bundan bir görev alalım. Ee, ki o da bize yeni şeyler öğretsin. Ben de bir dışarı çıkayım. Gün, gün yüzü göreyim. Merhaba. Merhaba. <gasps> Bir dakika, ben burayı geliştirebiliyor muyum? Ne eksik? Ne bu? Çekil be. Ne gerekiyormuş? dört tane Badger skin'i gerekiyormuş. Onun dışında da bir eksik yokmuş. Badger. Badger haritada bir yerde var mı? Badger, Badger. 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 Bakalım. Badger. O Dolly. Aha Badger. Bunu niye yakalamak zor ki ha? Ben bunun yakınına bir yere giderim. Bunlardan avlarım yani. Dert değil ama e, biz amcaya gidelim. Amcacım geliyorum dur. Aa bir dakika, biz bunu köye yeni aldık ya. Bunun, bunun evi de yok. Bak garibim taş başında duruyor, gel. Senin zaten...
Megan!
Ne bağırıyorsun? Zaten tek kolum var.
Ashtaf Megan!
Haklısın. Benjalar yaşıyor.
Ninja Paifa, Tachisla Tachicham, Winja Bataha, Adam Shidausa, Samsham Patustamsha.
Ben dedim. Ben dedim. Ben silahlar yapabilirim. Benjaları daha güçlü yapabilirim ama bana bir tane şey barınak lazım diyor. Bana bir tane yapsana diyor. Tek kolla yapamam diyor. Ya hemen de duygu sömürüsü yapıyor ya. Voga'nın hatı. İki upgrade'i varmış. Ne istiyor? Her şey var tabii ki. Abi Jaguar derisi istiyor. Bak bu hayvanları ben işte sağda solda kesiyorum ya. Gerçi artık oraları siz izleyemiyorsunuz. Onları da kesiyorum. Bunlar böyle işlere yarıyor işte bak. Hiç hesapta yokken Jaguar derisinde şunu yaptık. Hadi bakalım. Yoga'nın e, şey ne yogası ya? <laughs> Voga'nın upgrade'ini yaptık. Bu da bana craft fırlatılabilir tuzak, Berserk Shard.
Svarkaka guarfatir.
Ha bu, bunu görmüştüm sanki. Neyse kabul et bakalım. E, elli kişi olduk. E, elli kişi olunca bir şey oluyor muydu ki? Bilmiyorum. Şimdi ee, o, o yirmi dört ok taşıma. Hemen upgrade yapalım.
otuz iki taşıma var. Ayı derisiyle yok. Şimdi oraya harcamayalım. Mızrak. Ee, mızrağı da upgrade edebiliyormuşuz. Et bakalım. Ettim. Onu da upgrade ettim. Bu neymiş? Pack. Ee, yüzde elli daha fazla kaynak ve yemek taşıyabiliyormuşum. Bunu da yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Hatta yapayım. üç tane de tapir e, derisi istiyor. Vogan Hut'ı. Bu neymiş? Hunter Belt. iki tuzak bir bomba yerine dört tuzak iki bomba taşıyabiliyormuşuz. Şu nedir? Club Belt. Ee, her tip şeyden, sopadan ikişer tane taşıyabiliyormuşum. Şu an dört yapma var. Yapayım mı? Onun yerine yoksa Hunter Belt mi yapayım? Tuzak muzak dur ya, bunları kullanırım. Şu neymiş? Stone Shard. Ha bir dakika, bu vardı. Berserk Shard. Shard. Ee, şunu yapabiliyor muyum? Aslında var ya. Yapayım abi. Yaptım gitti vallahi. Hatta bunu da... Aa, hadi onu da mı yapsam? Hadi onu da yap. Vallahi bol bol upgrade yaptık. Bir daha yap. Mamut derisi istiyormuş. Mamut öldürdüm ben. Onu başardım. Ama onu kullanmayacağım şimdi. Ee, bunlar için gereken malzemeler biraz zor. Bunu yapabiliyor muyuz? Animal Hide. Ha, o da yok. Şu an hiçbir şeyim yok. Temiz. Ya şu abiyi bulamadık yalnız. Bak Berserk bombasıyla o abiyle Firebomb. Bir de bu. Ha, bu Izla kalesini alıncaymış. Bu da Udam kalesini alıncaymış. Udam ve Izla kalesi almak kolay değil. Udam kalesi zaten te şurada. Bu Udamların yeri. Dur. Bu da Izla'nın yeri. Bir de bizim bu Urki the Tinker. Allah Allah. O var mıydı? Bilmiyorum. Şimdi şurada bir görevim var. Ben şu Bonfire'a gideceğim. Ee, o bonf- Bonfire. Bonfire'a bir gideyim bakayım. Şu kızın verdiği görevi yapayım. Yalnız haritada da o kadar çok şey açıldı ki bunların hepsini keşfetmek lazım. Ee, kız neredeydi? Kızın görevi. Nereye gitti ya kızın görevi? Şurada. Şu kamp ateşine gideyim. Bak zoom yapınca çıkıyormuş ortaya. Sonra oradan yolumun üstünde ben bir, şey, bir iki şey yaparım. Ee, dur. Oraya gidilmiyor ki. Benim şuraya falan en yakın ee, durak şurada. Tamam. Bu bonfire'dan yukarı çıkıp şu gizli yerleri de hallederim. Ondan sonra da e, göreve bakarız. İşimize bakarız. Evet. Kampımıza geldik. Merhaba. Bu çiçekleri de alayım ben. Bak canım kurtum da geldi. Bineyim üstüne. Ne kurtu abi ya? Sabertooth'a şey... Ne diyorum şimdi? Ee, yolumuz kuzeyde. Gideceğimiz yer şurası. Yolumuzun üstünde ne varmış? Ayı varmış. Ee, yak. Ha, bu uzun tüylü şeymiş. Ee, inek. Boğa. Şurası da var. Aslında var ya. Tapir yakında mı? Tapir istiyordum ya ben. Tapir istiyordum ama ee, şunu işaretleyelim. Tapiri boş verin abi. Biz şuradan kızın kızın görevine gidelim. Önümüzde de altı yüz adım var. altı yüz adım adam. altı yüz adım ben bunu koştururum. altı yüz adım sonra görüşürüz.
Evet, kızın dediği yere artık yaklaştım bayağı ve ne, neyin peşinde olduğumu bile unuttum yani. Tall Elk miydi neydi artık bir şey. Aa, bu arada daha fazla ok taşıyabiliyorduk ya. Heh, yirmi dört tane ok yapalım. altmış adım kaldı. Ee, hatta geldim ya. Dur, çarpmayalım. Bakalım neyin peşindeyiz. Vallahi bir şeyin peşindeyiz. Neymiş? Yeni kamp yeri bulmuşuz. Aferin. Çok güzel. Bu ne? Kan izleri. Şahane. Asıl bu ne? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Aldım. North Yellow bıdı bıdısı. Şimdi The tall elk only feeds at night. Demek ki gece olmasını beklememiz gerekiyormuş. O zaman kamp ateşini bulacağız. Kamp ateşi de şuradaymış. Geceye kadar bekleyelim mi? Hadi ben senden bir ineyim abi. Sen rahatına bak. Şuradan alabileceğim bir şey var mı benim? Tabii insan sayısı azalt, e, arttıkça daha çok kaynak alabiliyoruz. Bakalım. E, clay pot. Bombayı nereden yapıyordum ben? Ha, şuradan değil mi? Hop. İki tane ondan yapalım. Bundan varmış zaten. <clears throat> O zaman şu ateşi de bir yakalım. Heh. Aynen. Bir de şuraya... Abi burada da yatılır mı ya? Neyse dur. Bir gece gece olsun. Gece bakalım o artık e, her neyse adından tanıyamadığım şey her neyse ondan avlayacağım. E, ve nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Hemen de başımın ucunda bir tane şey asılıymış yalnız ağaçta. Onu da indireyim. Gece olsun bir. Tall Elk miydi? Neydi? Galiba Elk'ti. Aradığımız şeyin adı. Evet. Gece oldu. Gece oldu. Buraya tekrar gidelim. Hı. Firefly'ları takip et ve Tall Elk'i cayma için avla. Tamam da ne olduğunu bilmiyorum hala, biliyor musunuz onun? Bu değil herhalde. Follow the path of the Firefly. Aa, bir dakika, bunun için...
Archie Laukari Happy Hadarsh.
Hah. Elk feed. Ha, bunlarla besleniyormuş. Şunları takip edeceğiz ya. Gece görüşüne gerek yok. Zaten bu bunların adı neydi? Gece bunlar parıl parıl olurdu. Bunları takip ederek bulacağız. Bunlar ne ya? Dur bir ara bunlara da uğrayacağım. Tall Elk. Şunu şöyle bir kaynağı açtım. E ben oradan geldim zaten. Bunları takip et. Dur oradan başladı abi zaten. Şöyle devam edeyim ben. Gün mesela ay da öyle bir aydınlatıyor ki her yeri. Tamam. Ha, bayağı uzaktaymış ya.
Baya var. Oğlum ben dışarı çıktım ya. Ateşi görünce direkt ateşe gittim ya. Bu kadar mı ateş sever bir insan? İlk insan ateş sever. Abi siz dokunmayın. Sizle işim yok. Ben şu işimi halledeyim ama siz de bir ara halledeceğim. Merak etmeyin. Firefly. Oğlum bu neydi bunların adı ya? Ben her şeyin adını unutuyorum ha. Aa, cırcır böceği diyesim geldi. Şuradan aşağı inelim. Dur dur oraya değil. Oğlum hayvanlara değil. Dur şuraya gel. Ya abicim hayvanı çağırıyorum. Sürekli vukuat çıkıyor. Neyse.
Udam barju halshi.
Oh. Oğlum kafa attı bana. Tall Elk ki Udam'dan önce tamam da nerede ki o? Oğlum ben, biri bir, bana bir şey vurdu. Ben kaybettim onu. Sen ona dal abi. Hah. Belli ki bu aradığım şey içeride. Beast kill. Adamın benden haberi yok ya. Hayır o. Aha! Bence o. Bence o. Koş. Oğlum bunlar da geldi ya. Kaçıl. Ben hayvanımın peşindeyim. Tamam. Abi iyi güzel de. Şimdi sen onu bana bul diyorsun. Benim hayvan orada bir şeyi katletti. Sanırsam. Sen neyi kestin oğlum burada? Kokuyu takip et. Hayvan gitmiş. Gerçekten neyi aradığımı bile bilmiyorum ha. Aha orada. E oğlum sen buna saldırmadın mı? Ben seni niye yolladım demin? Ha? Eyvah. Geliyorlar. O değil. Şuna şuna.
Siz bir... Siz bir... Çekilseniz oğlum, o benim. Siz bir... Siz bir... Başka kalmadı. Tamam. Benimki orada bak, peşinde. Kovalıyor hala. Oh. Oh. Dur dur dur. Ona mızrak atayım abi. O benimkini... Aha. Oğlum vallahi ormanda o kadar çok öldürecek şey var ki, kesecek şey var ki ben bazen neyi kaçır, neyi kovaladığımı anlamıyorum ama ben bunu buna salarak şöyle yaptım. Bizimki bunu öldüremiyordu ama en azından peşine takıldı. Onun peşine takılması da ben milletle uğraşırken falan işime geldi yani. Neyse bir şekilde hallettik. O bitti mi? O da mı bitti? O da mı bitti? Ok da mı bitti? Ondan da yapalım. Mızrak bitti asıl. Mızrak da yapalım. Ok da yapalım. Tamam. Şimdi ben burada bayağı bir insanı katlettim ama en azından şeyin görevini yaptık. Bunu da derisini yüzdük. Bu bildiğin geyikmiş abi. Yazsana oraya geyik diye. Şimdi. Hah, şunların peşindeydim bir de ben. Ben bir de şunları öldürmek istiyorum. Bunlar da headshot'la ölmüyor galiba. Hop. Bunlar biraz zor ölüyor. Tapir abi bunlar. Bunlar bildiğin tapir. Yok abi, bunu, buna mızrak falan saplamak lazım. O da o mesafeden zor. Şuradan ben okum mokumu alayım. Dur. Şunu sen hallet. Ha. Ha. Olmadı. Tamam. Şuradan tapir derisini alalım. Bu arada sabah oldu. Ee, tapir de istiyordu ya bir şey. O yüzden bu tapir olayına girdim ben. Yoksa hiç işim olmaz. Bu ne geyik? Küçük geyik. Oğlum ben senin büyüğünü öldürdüm. Seni ne yapayım? Şimdi tapiri nereden bulacağız? Şurada. Sabah oldu. Şimdi şurada tapir var yine. Sen bir tanesine salla bakalım.
Onu galiba sen halledeceksin. Dur. Dur bir tane daha vardı. Nerede o? Neyse gitti, aşağı mı atladı artık, ne yaptı? İntihar etti galiba. Şunu da derisini alalım. Hmm. Hayvana da bindik. Bir şey geliyor. Ben ee, gelen bir şey değil de. Dur dur orada. Dur orada. Dört tane de tapir avlayalım, ne olacak? Oğlum bunu niye sallamıyoruz? Ayıymış oğlum o. Yak. Onu yakmam lazım yalnız benim yine. Yak. Oğlum sen çok güçlüsün vallahi. Senin derini de aldın mı? Aldım. Tamam. Tapir aramayacağım. Görev yaptık madem, oyalanmayayım ben. Ee, kızın istediğini yaptık. Muhtemelen kampta bir şey açıldı. Bakayım. Aynen. O zaman ben bir kampa geri gideyim. Kampa gidelim de bu kız niye bunu istemiş? Ee, hiç hatırlamıyorum. Bayağı oldu onu yapalı. Ee, ne istiyormuş onu bir görelim. Köyümüze geri geldik. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Abi şurayı bir açalım. Ben burayı bir cebe indireyim iyice. Zaten çantamıza istediğimiz kadar şey alabiliyoruz madem. Al abi ne varsa. Ha. Ha. Zaten bunlar kaynak topluyorlar. Tamam. Şimdi bir de şunlardan yapmışız. Burayı bir e, ondan da yapmışız. Şu etten de yem yapalım. Mızrağı da yapalım. Bu da tamam. Bundan var. Bundan da var. O zaman ok. Tamam. Her şeyin full. Şimdi burası ne istiyordu? Ben bir tekrar bakayım. Badger skin istiyordu ya. Bu işi boşuna bunun peşinde koşmuşum ben.
Winja.
Ha. Oo, bir de köylülerin sorunları var. Hiç bu aman abi hiç uğraşma. Burada kızla işimiz var bizim. Merhaba. Hadi o lafı et, bir şey takar diyordun sen bana. Neyse.
Manu tushisnat.
Manu çok sessiz.
Yasalwa winja waicha sudaha. Sawaida.
Ee,
Smarka katakar dijam urusis majish takar.
Smarkaka takar. Burası çok büyük takar.
Udijam shambi pachi haucha ha mash pashta.
Sana bir şeyler öğretebilirim. Ee, senden görev alınmıyor ki oğlum. Ben yanlış yanlışlıkla sana mı geldim? Ben sana boşuna mı geldim? Allah Allah.
Subrashtar. Mm.
Subraş da dur. Dur bir bekle. Seninle ilgileneceğim. Burada şamanın bir görevi var. Tensa ile konuşacaktık. Abi ben kızın görevini yapmadım mı ya? Kız sadece öylesine yani öldüreyim diye mi beni yollamış? Galiba öyle.
Ha, Urkidi Tinker'ın görevi de var. Dur bir de şu şeyin yanına gidelim. Hı. Şu abinin yanına gidelim. Crafter'ın. Ona biz ev yaptık o kadar. Karşılığını alalım. Senle sonra ilgileneceğim. Vence sorunlarıyla ben ayrıca ilgileniyorum. Ben size köyümüzdeki sorunları değil, oyundaki asıl sorunları öğretmek için, e, göstermek için bu işi başladım. Ya ben adamın yanına gideceğim dedim. Bak yine gittim şamanın yanına gittim. Kan çekiyor demek. O şamanla benim bir işim var belli. Merhaba. Şimdi ben sana ev yaptım. Senin de bana artık bir şeyler öğretme vaktin geldi. Bana güzel bir ev yaptın.
Valdamchi tatishta.
Ben de sana pençe yaptım diyor.
Uta bas nagu taticha.
O ne ki?
Waida shanchi. U apakwa.
Bitirdiğimde gel. Bunun sayesinde her yere tırmanıp atlayabileceksin diyor.
Kwar kwar shwada ta darfa takwa.
O ne ki ya?
Haya. Shwaldam darfa kwa.
Ben bunun, aa, evet ben bununla sağa sola atlayabiliyorum.
Nagu.
Vogah'ın pençesi.
Waidata.
Onu bulmuşsun.
Su.
Güzel. Yükseğe atıp tırmanabilirsin diyor. Evet. Yapıyorum.
Oh!
Oo. Acımıştır.
Faran parkun.
Kartal tüyü diye küfür et. Demek ki o öyle küfür ediliyormuş.
Ura flavu bauga. Ha, faran parkun shwada.
Bununla kartal şeyine tırman diyor. E, yamacına artık dağına.
Su. Ha, nawa kwarvi taticha.
Yeni şeyler yapmak için iyi. Neresi ki orası?
Na kwarvi baluga snaguai.
Vogah şeyi kadar güçlü bir şey yokmuş. E, pençesi. Ee sen orada iki tane kemikle yapıyordun bana. Hiçbir boşuna yani değil mi? Evet boşunaymış. The Peak of Oros mission eklenmiş. Hemen bakalım amca bizi nereye yolluyor? Kesin çok uzağa yolluyordur bak. Nerede? Ee, ha iyi ya, uzak değilmiş ya. Genelde amcalar, teyzeler, bilmemler beni çok uzağa yolluyordu. Bu yakına yolladı. O zaman şöyle ben şu köyden çıkayım. Ee, hayvanıma da bineyim. Koşarak gitmek biraz zaman alıyor çünkü her yere. Ona bindikten sonra da bir amcanın dediği yere gideyim bakayım. Çağırabiliyor muyum hayvanımı? Çağıramıyorum. Niye çağıramıyorum? Burada değil mi kendisi? Yok, o başka bir yerde kalmış. Şimdi gelsin ben ona bineyim. Bir güzel e, amcanın dediği, artık hepsinin ismini unutuyorum. Mekana bir gideyim bakayım. Vallahi amcanın dediği yere hayvanla geldim ya. Sulak mulak buralar ama sağ olsun bu beni buraya kadar getirdi. Ki benim yüzdüğüm yer hayvan benden daha şeymiş demek ki. Ee, ne denir? Hayvanın bacağı benden yüksekmiş. Şimdi. O da ne demekse. Ee, çok güzel. Çok güzel. Ben oraya nasıl çıkacağım? İlk aşama o. Bakalım. Ha, buralardan çıkacağız. Fazla bile gitmişim. Şimdi o kartal tüyü için, kartal tüyünü bulmak için buraya tırmanacağız, öyle mi? Tırmanalım. Direkt tırmanılıyormuş. Ben niye zıplıyorsam buralara? Ha bak orada yuva var. Ben buradan o yuvayı vursam olmaz mı ya? Niye uğraşıyorum ki o kadar? Buraya tırmanamıyoruz. Buradan geçemiyoruz. Çevre yolundan mı gideceğiz?
Hmm. Dur bakayım. Ha, burada. Ben orada yuvayı görüyorum ya. Vurmayı deneyeyim mi? Hani olmaz ama. Bakalım. Ha, kancam da var ama niye atamıyorum? Aşağı düşmeyelim. Şuraya atalım. At bakayım abi kancayı. Tamam. Hop. Pardon. B ile bırakacaktı. Hop. Bir şey diyeyim mi? Bu kancayı iyi ki bulduk. Yani şahane cihaz, e, şey oldu bu. Hareket kabiliyetimiz falan bir anda arttı. Şunu da at. Şöyle de tırmanalım. Ya ben onu bir deneyeceğim ya. Olmaz ama. Bakayım. Şöyle bir deneyeceğim ya. Yok. İçinden geçti. Tırmanmaya devam. Buraya tırmanamıyoruz. Ee, şöyle çömelim. Burası da şey olmuş böyle oyunun e, mekaniklerine hala alışamadıysam böyle tırmanma, yürüme, çömme falan onları yap diye. Dört tane tüy alacağız burada, öyle mi? Hayvan beni yemesin gelip. Bakayım şuraya da atalım. Yalnız kanca bayağı... Oo. E, hayvan kaçtı direkt. Aldık. Abi bir sürü var orada diye. Ha, dört porsiyon demek istemiş. Bir tane yetmedi. Buradan nereye tırmanacağız? Bakalım. Şuraya kanca atabilir miyim ben? Bence atarım. Şuradan yavaşça geçeyim. Düşmeden. E, demin şuradan nasıl olduysa düştüm. Bak şuraya sıkıştım. Sonra da hiçbir şey yapamadım. Ee, şimdi yürüyerek bir daha deniyorum. Bak yine olmuyor. Nasıl yapacağız? Atlayacak mıyız? Hop. Aynen. O araya sıkışmayacağız demek ki. Sıkışınca adam e, şey yapamıyor. Dayanamıyor. Dur bakayım. Aa, pisliğe bak. Kaçıl. Seni vurabilir miyim ben? Sen benim için bayağı zorsun yalnız. Onu da söyleyeyim. Yok, o bayağı zor. Aslında bir rotası vardır onun muhtemelen. Ama uğraşamayacağım. Şimdi aşağı düşmeden. Şuraya da bir kanca atalım. Şimdi dört tane tüyü dört tane yuvadan toplayacaksak dört tane kartalı başımıza şey yapacağız. Bela yapacağız. Yalnız bu her çıktığımda... Aha, vurdum galiba. Yok, neredeyse vuruyordum. Abi senle uğraşıyoruz. Ben bu tırmanmak için R ikiye her bastığımda yalnız şey oluyor. Ee, nasıl diyeyim? Dur. Ee, buradan mı devam edeceğiz? Tam buradan çıktık, güzel.
Benim bunu vurmam mı gerek? Yo. Galiba vurdum. Aynen. Tam bana saldırırken bir güzel vurdum. Onun da tüyünü aldım. Şimdi şuradan bence gidiliyor. Buradan kendim mi atlayacağım? Bakayım. Vallahi atlanır. Atladım. Şuradan bir tane daha tüy alalım. Ee, oraya nasıl atlayacağız? Dur bakayım. Ha, şuraya da şey varmış. Şimdi şuraya ben atladım. Çok güzel. Tamam. Hop. Hop, bir sonrakini. Hah, bir sonrakini. Hah. Demin bunu yapamadım ben niyeyse ya. Bir kere de oluyor. Ya ikinci de oluyormuş. İkincileri bir kere de yaptım. Evet, demin o gözükmüyordu yani. Suç benim değil. Şey gözükmüyordu. Adı ne onun? O X çıkmıyordu. Ben de basmıyordum. Şimdi gözüktü. Oldu üç tüy. Başka kaldı mı? Ben bayağı yukarı çıktım ya. Ha, şuraya tırmanacağız. Dördüncüyü de bulacağım. Yani şöyle zeminde şu yaprakları, otları bulmak, görmek benim benim için bayağı zor. Kuş mu geliyor? Yok. Gelmedi. Dördüncü de burada. Abi bak gitmiş onu da ucuna koymuş ki aşağı düştüm benim gibi adamlar diye. Al bakayım. Vallahi dördüncü tüyü de buldum. Şimdi o suya atla diyor. Atlayayım mı? Ölmeyelim burada. Vallahi atladım. Oğlum dur. Aa! Oğlum havada aşağı atlarken hayvan tuttu beni. Ee, ondan sonra da şey oldu. Bayağı garip oldu. Havada bir asılı kaldım. Neyse görevi bitirdim ama bayağı komik oldu yani. Havada beni tuttu, biraz yaraladı, sonra da bıraktı aşağı doğru. Çok da güzel oldu. binde X P kazandım. Evet, buradan artık hazır puanlar gelmişken bir de yetenek açayım da tam olsun. Ee, üç yetenek puanım var. Craftçı amca bize ne öğretiyormuş mesela? iki ta-, tamam, bir yerine iki yapıyorsun. Onu boş ver. iki bomba yapma var. iki tuzak yapma var. Daha hiç tuzak yapmadım. iki yem yapma var. Ee, bu arada ben böyle ayağımla basınca kamera sallanıyormuş. Ee, yemek. Bu neydi? Ha, yemeklerin şeyini e, doksandan yüz yirmiye çıkarıyormuş etkisini. Bu da yüz yirmiden yüz elliye efektlerini. Ama onun yerine ben acaba silahlara mı abansam? Şunu yapmamışız. Short takedown. Buna bastığım zaman... Aa evet, bunları kullanayım ya. Şunlarla milleti öldüreyim aynen. Buna basılı tutuyormuşuz. Takedown başlıyormuş. Sonra da R T'ye bastığımızda fırlatıyormuşuz. İkinci düşmana. Aa iyi. Aa bir dakika, şu vardı asıl ya. Hah.
Dört tane ok yapma. İki yerine dört yap. Yok, bu değil. Bu da değil. Böyle birkaç tane ok atma varmış. Şu mu? Yok. Hmm. Vallahi bilemedim ya. Nereye harcasam yeteneğimi. Ha dur, kaynak bulmaya harcayayım bari ya. Görmüyorum, bari yardım olur. Bu neymiş? Daha fazla woodstone, reed, clay. İyiydi, bunu da harca.
Tiha.
Ben zaten kayıt dışında da böyle bayağı e, hayvan mayvan kesip X P topluyorum ki o puanlarla şey yapayım diye. Yetenekleri geliştireyim diye. Şu an ben daha nispeten daha gereksiz olanları e, topladım. Daha doğrusu geliştirdim ki bayağı bir şey ilerlettim ya. Şurayı falan bitirmişim bak. Ama daha kazanılacak çok fazla yetenek puanı, açılacak çok fazla şey var. Bunu da artık ilerleyen bölümlerde açarım deyip bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Far Cry Primal'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz. Abi galiba seni ben pompalıyla alacağım. Alamayacağım.